Merhaba dostlar, uzun bir aradan sonra yine beraberiz. İlmek ilmek işlediğimiz şu kum tanelerini ne hale getirdiğimizi beraber evde göreceğiz. Seda Naci Zorluer'in evindeyiz. Bakalım bu üç beş aylık süreçte neler yapmışız. Buyurun. Merhabalar efendim.
Hoş geldin.
Ve siz bizi karşılıyorsunuz artık. Urfa sıra gecesine geldik.
<laughs> Evet, Bilal Bey, nasıl buldunuz?
O ocağın sen.
<laughs>
Sedacığım nereden nereye? Ne bileyim kim yaptıysa efsane olmuş. Sedacığım sana çok spesifik bir soru sormak istiyorum. İşte tabii geldik, beklentinin karşılığı olduk olmadık, onun cevabını muazzam bir şekilde verdin. Evde en çok beğendiğin alan, yaptığımız alanlar içinde en çok beğendiğin alan neresi oldu? Onu çok merak ediyorum.
Tabii ki giyinme odam.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Aşık oldum ben oraya. Kişiselleştirilmiş olması, tarifimin tam karşılığı vermiş olması. Hani al ver alışverişi var ya.
Muhteşem ya. Evet.
Hani ben hayalimi anlattım, sen bana onu gerçekleştirdin. Genel sanki bu olmalıymış, benim yaşam alanım bu olmalıymış. Hayalimin karşılığı, isteklerimin doğrultusunda bana verilen,
Bir soru daha soracağım. Çok merak ettiğim bir soru. <laughs> Eve, evde bugün ilk defa yemek pişirdin.
çok keyif aldım.
Tuzluğun, baharatın, kaşığın, çatalın yerini bulabildin mi var ya?
<laughs> Buldum, bulmaya çalıştım.
<laughs>
İlk huzur hissettiğim, eve girdiğim zaman işte hissettiğim huzur da o karanlık, kasvetli havadan kurtulmuş olması, aydınlık, içeri girdiğim zaman ah evet nefes aldım.
Yani aslında aslında beğen...
Yani nefes aldığımı hissettim. Yaptık hazırladık.
Kızlar siz ne hissediyorsunuz? Birlikte tasarladık, hazırladık. Siz de bu süre serüvenin içindeydiniz.
Bazı yerlerde temizliğimi yapıp
<laughs>
Ellerinize sağlık.
gerçekten emek harcamanız çok güzel.
Sevgili izleyenlerimize e, senin için özel yaptığımız evi seninle birlikte anlatalım. Ne dersin? Hadi birlikte kalkıp anlatalım.
Hadi o zaman başlayalım.
Buyurun.
<laughs>
Sedacığım mutfağını sen anlat istersen. Mutfağı sen bize özel tarif etmiştin çünkü.
Evet, mutfaktaki e, en büyük sıkıntı burada bir servis sehpamız vardı bizim ve dolap yetersiz geliyordu.
Evet.
Şimdi full dolap oldu ve inanılmaz büyük, geniş, her...
Depolama alanları çok müsait oldu. Bir de şey arkadaşlar, hani yaptığımız depolama alanlarında nervürlü cam kapak kullanıyoruz.
Evet, evet.
Metal kapakların dışında. E, tabii ki buzdolabı kapağı da gelecek, çok güzel görünecek. Depolama alanlarını tamamen dümdüz bir duvar gibi gösterip tertemiz gösteriyoruz.
Evet.
Camla da bölüyoruz.
Şık, ferah.
Aynen.
<laughs>
Porselen tezgahımız da karşılıklı hem e, oturumda hem sırtta porselen tezgah kullandık. Çok şık oldu. Nervürlü camları yine devamı niteliğinde yaptık. Bir de Sedacığım kokoş olduğu için, sevdiği için raflar istedi burada. Değil mi?
Evet, seviyorum.
Raflar yaptık. Hadi harika evimizi gezmeye devam edelim arkadaşlar. Kapı girişinde hemen e, şuradan göstereyim. Yine duvarla hemhal olmuş yok gibi bir e, ayakkabılık yaptık ve en altta günlük terliklerimizi kullanmak için boş bir alan bıraktık. Peki sana söylediğim kapı girişine bir evin hikayesi girince başlar. Küçük de olsa anahtarını koyacak yer lazım.
Evet. Evet, şöyle atalım dediğim demiştik birlikte ve ayna benim için çok önemli, çok seviyorum çünkü girerken çıkarken işte elimizde ne varsa atalım.
Evet. Ve keyifli bir alan oldu değil mi? Harika. Şimdi ilk girişte bir e, lavabomuz var. Genel lavabo. İçeri girdiğimizde hat, yer çok küçük bir yer olduğu için efektif kullanım için kenarlarını e, tabii ki radüslü yuvarlak yaptık. Yine dış bükey fitiller kullandık ve burada çok hafif sıcak tonlar girdik. Yani ton sir ton yaptık burada. Renkler ekruyla hafif, bu renkte renk tanımı yok yani.
Gri.
Aslında e, rally de yok. Biz bunları e, tonlardan mor sevdiği için Seda çok hafif kahve girerek